Merhaba, ben Erkan Hocanız. Bugün LGS 2024'te çıkmış sorunun bir benzeriyle birlikteyiz. Şimdi sorumuzu bir okuyalım. Bir otomobilin park sensörünün göstergesi ve araç park yapılan engele olan uzaklığı. Aracın park yaptığı engele olan uzaklığını ilişkisini gösteriyormuş. Bak 1 ile 2 arasında bir çizgi. Şurada 3, 9 arasında 2 çizgi, 3 çizgi. Bunlar neye göre değişiyor? Burayı bir okuyalım. Otomobilin metre cinsinden engele olan uzaklığı tam kare sayı ise karekök değeri. Bak görüyor musun? Şuradan kendine bir pay biçebilirsin. Mesela 1, bir çizgi var görüyor musun? Mesela 4, kaç çizgi var? 2. Mesela bak 9 olmuş, kaç çizgi var? 3. Şimdi tam kare doğal sayı değilse karekök değerinin en yakın olduğu doğal sayıyı bulacakmış. Peki neymiş? Engele 20 metre. O zaman çocuklar şöyle düşünürseniz, ben bunun karekökünü düşüneceğim ya. Bunun karekökü karekök 16 ile karekök 25 arasında değil midir? Yani 4 ile 5 arasındadır. Peki o zaman şimdi bütün mesafe acaba bu 16'ya mı yakın, 25'e mi yakın? Bak bu tarafta 4 sayı var, bu tarafta 5 sayı var. Doğal olarak ne tarafa daha yakın? 16'ya. Yani başka bir deyişle neye yakın? 4'e yakın. O zaman doğal olarak kaç çizgi olmasını beklersin? 4. Bak 1, 2, 4. Demek ki C şıkkında 4 çizgi var. O zaman aradığımız sorunun cevabı da C seçeneği olmalıdır.